Terliklerinizi çıkartıp öyle biniyorsunuz otobüse. Yani her yerin kendi adeti de başka. Bak de değil. Bir şeyler diyor, anlamıyoruz ki. <laughs> Arkadaşlar şu anda Vietnam'a girdik. Buradan vallahi bak Vietnam devletine sesleniyorum. Açık açık suç işleniyor.
Phnom Penh'den kurtulduğumuz için çok mutluyum.
2023, 2024. Aha, motor geliyor.
<laughs>
Phnom Penh'den Ho Chi Minh'e, yani Kamboçya'nın başkentinden Vietnam'ın en büyük şehrine gidiyoruz arkadaşlar. Yataklı tren aldık, yataklı otobüs aldık. Yataklı otobüsle geçeceğiz. Sınırı geçeceğiz. Otobüs nasıl, sınır yolculuğu nasıl geçecek? Kamboçya'dan Vietnam sınırı falan fistan.
Çok merak ediyoruz.
Şöyle bir yer. Otobüs durağı. Bir önceki bindiğimiz otobüste söylediğim gibi yani her firmanın kendi şeyi var. Şimdi biz bu firmayı tercih ettik. Bu firmayla gideceğiz. Şimdi daha otobüs gelmedi. Otobüs geldiğinde size otobüste çekeceğim.
Nane bir şey koktu.
Sınır geçişinden neler oluyor onları göstereceğim. Burada da ben bileti online almıştım. Geldim. Mesela pasaportu istedi. Vizem var dedim. Vizeyle pasaportu falan kontrol etti. Bir şeylere baktı. Herhalde sıkıntı var mı yok mu onu kontrol etti. Herhangi bir sıkıntı olduğunu söylemedi. Otobüse bindiğimde yine detayları paylaşırız. Bu geçenki otobüsten biraz daha farklı olacak. Çünkü hem yataklı hem sınırı geçeceğiz. Kamboçya'dan çıkacağız Vietnam'a. Benim 21.
19.
Ecem'in 19. ülkesine girmiş olacağız.
Hayır.
20 olacak seninki de. Hayır.
Benim de 20 olmayacak. 20 en son olacak. Tayland'a gidince olacak.
Aynen. Seninki 19 olacak işte. Tayland, Vietnam'dan sonra 20 olacak.
He, tamam doğru.
Benim 21, Ecem'in 19.
Doğru.
ülkesine giriş yapmış olacağız. Arkadaşlar, otobüsümüz geldi. Şöyle terlik veriyorlar. Terliklerinizi çıkartıp öyle biniyorsunuz otobüse. Yani her yerin kendi adeti de başka. Baksana terlikler çıktı.
Sonra poşet veriyorlar içeriden. Onu da ona koyuyorsun.
Poşet veriyorlar, poşete koyuyorsun.
Ben şimdi yapıyorum bakın. Verebilecek misin? <laughs> Çantamdan göremiyorum.
Koltuklar böyle. Bak şu da kısa seninki gibi bak. Bu da kısa. Şort. Seninki de kısa. Bu uzun bak. Otobüsteyiz bakalım boşsa geçecek.
Arkadaşlar şu an Kamboçya sınırına geldik. Sınırda binlerce, binlerce abartılı da onlarca kasino var. Muhtemelen Vietnam'da yasak mı ya da başka bir şey mi varsa ne? Kamboçya sınırını açmışlar. Genelde sınırda olduğunda o vergi, ceza meza aynı Batum'daki gibi bir son şey var yani Türkler gitsin diye. Buradaki de aynı muhabbet. Şimdi Kamboçya sınırına geldik. Muavin bizden bütün pasaportları topladı. Şu an otobüsteki hiçbir yabancının pasaportu kendinde değil. Bir şeyler diyor, anlamıyoruz ki. <laughs> Bir şeyler diyor, anlamıyoruz. Herkes ne yapıyorsa biz de aynısını yapıyoruz. Hadi bakalım, herkes iniyor, biz de ineceğiz demek. Evet arkadaşlar, şu anda Vietnam'a girdik resmi olarak.
19. ülkem.
Ben de 21 oldum. <laughs> Sen 19 yaşında oldun, ben 21 yaşında.
Hı hı. Bir defa benden büyüksün.
Ya var ya bak, bir saatte oldu mu buradayız?
Fazlası vardır ya.
Bir saattir buradayız. Tam sıraya girdik. Polis pasaport basacak ki otobüsteki muavin bütün herkesin pasaportunu toplayıp polise verdi, bir de rüşvet verdi.
Damga. Aynen. Rüşvet sistemine çalışıyorlar ya resmen.
Bildiğin rüşvet. Buradan vallahi bak Vietnam devletine sesleniyorum. Açık açık suç işleniyor. Turistler de öğrenmiş artık ve kendi başına gelmek isteyen turistler gelip pasaportun arasına para koyup adama veriyorlar. Adam hiç açık açık alenen alıyor.
Alıyor, 2 dakika sonra da pasaportlarını veriyor.
Aynen. Biz bir saat bekledik.
Öyle de güzel bir sistem.
Millet arkadan geliyordu. Tık veriyor pasaportunun arasında para. Hop geçiyor.
Ve hani böyle kameraya bakma sistemi falan bir şey yok. Mesela Kamboçya'da parmak izimize kadar aldılar.
Hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok ya.
Full.
Var ya bak. Açık açık suç işleniyor. Gelecekseniz buralara kesin otobüsle gelin. Tek başınıza gelmeyin yani.
Aynen.
Tek başınıza gelirseniz geçemezsiniz. Arkadaşlar otobüsten indik.
Arkadaşlar Siem Reap'ten kurtulduğum, ay Siem Reap miydi? Hayır. Phnom Penh'den kurtulduğumuz için çok mutluyum. Buranın enerjisi çok güzel, çok canlı. İnsanları daha düzgün. Canlı bir şehir var ya şu an. Ben çok beğendim. İlk intibam çok iyi.
Şu an
Sir, sir diye geldi. <laughs>
Vietnam'ın en büyük şehri olan Ho Chi Minh'e geldik. Normalde buranın ismi Saigon. Ama işte bir devrim olmuş. Bir şeyler. HoChiMinh diye bir tane bunların hükümdarı varmış.
He, evet.
Ülkenin ismini HoChiMinh diye değiştirmişler. Normalde kendileri bile Saigon diyor yani. Çoğusu Saigon diyor.
Bakalım bu şehir, bu ülke Vietnam nasılmış? Gezip göreceğiz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şeyler mi atıştırsak yolda ya? Yolluk.
Bak Saigon yazıyor mesela.
Aa evet.
Saigon'dan bilmem nereye.
Aa, arabalar elektrikli mi? Hiç sesi gelmiyor.
Kendileri de Saigon'u kullanıyorlar çoğu zaman. Şimdi Ho Chi Minh'de saat 8. Uyandık.
Baksanıza şu etrafa.
Her yer cıvıl cıvıl. Ya.
Sanki evlerinde kahvaltı yapmıyorlarmış. Herkes dışarıda bir şeyler yiyormuş gibi. Her yer kalabalık.
Aynen.
Ve bir şeyler yiyorlar.
Şöyle Michelin'in uygulaması var arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Bulunduğunuz şehri yazıyorsunuz. Orada hem Michelin yıldızlı hem de Michelin yıldızına giremeyecek şartlarda olup atıyorum sokak. Biz de şimdi bu restorana doğru gidiyoruz. Arkadaşlar size dediğim gibi bakın altı yemek daha erken biterse daha çok hemen kapatıyorlar yani, artık kalmadı diyorlar. Şöyle limon, biber, şöyle siyah bir şeyin olduğunu bilmiyoruz. Şurada acı sos sanırım.
Bu soya.
Ama çalışanlar çok komik. Yaşlı kadınlar yapıyor yemekleri. Ortamı. Hello. It's finished?
Yeah, 1 minute.
Ha.
Kemikli ha.
Mezelerimiz geldi arkadaşlar. Adamlar Michelin rehberinde ki girmek çok zor yani. Yemeği teyzemiz yapıyor.
Şurada göstersene Michelin'i.
Ha bak. Adamlar sadece şuraya koymuşlar. 2023, 2024 Michelin rehberi. Ha. Et bütün kemikli.
Evet.
Yani butlu falan böyle yani. Sıkıntı olmaz yerken. Küçük küçük parçalı değil yani.
Ha, küçük parçalı da yani.
Aynen. Endonezya'daki bakso diye bir yemek var. Et kemikler artık küçük parçalara ayrılmış.
Yani kıyma yapmışlar kemiğe.
Aynen.
<laughs> Öyle bir şey.
Bildiğin kemiği kıyma yapmışlar. Hani onu bile denedik. Onu bile denedik. Olmadı yani. Ki ben neredeyse yarısını bitirdim onun da. <laughs> Zorluya zorluya. Olmuyor yani. Bu yine yenilebilecek gibi bir şey. Çin usulü gibi bu. Bu daha çok Fransa kültüründen etkilenmeden önce Vietnam daha çok Çin'den etkilenmiş. Şimdi yine eski eski Çin'e doğru dönüyor gibi. İzlenimlerim öyle yani.
Çin de güçlü olduğu için.
Şöyle mezelerimizi getirdiler. Yemeğimiz de geliyor sanırım.
Aynen.
Thank you.
Evet.
Oh, it's look good. Thank you.
Okay.
Yemeğimiz geldi arkadaşlar.
Limon sıktın mı sen?
Limon sıktım. Oh, çok güzel. Ama ağzım yanıyor. Şunu yemek gibi bir hata yaptım. Urfalılığımıza güvendik. Böyle bir acı yok bak. Dilim damağım yandı ya. Taze nane. Fresh lime. Neydi bunun ismi? Bodrum limonu mu? Neydi bu? Çeşme limonu mu?
Enes hakkını veriyor. Ben kaşıkla devam.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Binlerce çeşit lezzet tattıktan sonra bir tabakta, Asya'da bak ben bunu gördüm. Bir tabakta birçok böyle farklı aroma geliyor bak. Arkada limonun böyle ekşisi, içinde böyle başka bir şeyler koymuşlar, onların tadı.
Evet. Mesela nar ekşileri tatlımsı aromalıydı. Yani bizde o kadar tatlımsı olmuyor.
Evet.
Daha tatlımsı aromalıydı.
Aynen.
Tatlı, ekşi, tuzlu, yağlı falan böyle ikisi hepsi bir arada çok iyi bir bileşke.
Evet. Aynen. Mesela tat versin diye soya koyuyorlar. Mesela örnek veriyorum. Ki sadece soya bir tanesi o soslardan. Soya bile inanılmaz. Aha motor geliyor.
<laughs>
Abi sokağa bak. <laughs> Yemek yediğimiz yer buradan giriyor. Ha şey diyordum. Tat versin diye soya koyuyorlar. Soya bile içinde bir ton tat barındıran, lezzet barındıran bir sos yani. Onun gibi bir sürü sos koyduklarını düşün. Çok lezzetli oluyor yani. Güzeldi vallahi. Ho Chi Minh'deki videonun başlığı. Ho Chi Minh'de Michelin yıldızlı dersek yalan olur. Michelin rehberli yeri de sokak yemeğinde yemek.